Merhaba arkadaşlar, bugün etli nohut yemeği tarifi vereceğim. Gerekli malzemeleri sayıyorum. 2 su bardağı nohut bir gece önceden ıslatıp haşladım. 300 gram haşlanmış dana eti, 2 adet ince doğranmış soğan, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 tane rendelenmiş domates, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve kırmızı pul biber. Tencereyi ocağa aldım. Tereyağını ilave edip eritiyorum. Eriyen tereyağının üzerine soğanları ilave ediyorum. Kavuruyorum. Kavrulan soğanın üzerine rendelenmiş domatesi ve salçayı ekliyorum. Biraz da bunları kavuruyorum. Haşlanmış nohutu ve eti ekliyorum. Üzerini basana kadar nohutu haşladığım suyu ekliyorum. Tuz ve baharatlarını ekliyorum. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Etli nohut yemeği servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.